İyi akşamlar arkadaşlar. Yan komşum poğaça getirmiş arkadaşlar. Sağ olsun. Biri peynirli, maydanozlu. Biri boş. Bir tane yedim, çok güzeldi arkadaşlar. Komşuluk böyle bir şey arkadaşlar. Ev alma komşu al demişler. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Burada da şekerim var arkadaşlar. Akide şeker. Eski zaman şekerleri. Hiç yediniz mi bundan? Bundan burada duruyor. Bazen şekerim düştü mü ağzıma atıyorum arkadaşlar. Şeker hastalığı çok kötü bir şey arkadaşlar. Birer tane atıyorum bazen. Duruyor şeker. Bayram gibi her yerde şeker var arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.